Sayılır.
Evet, bugün SMP'nin ikinci bölümünü çekiyoruz. Fakat Foxvia cezalı arkadaşlar. Kayda başlamadan önce domuz eti yemiş.
Ya yanlışlıkla yemin ederim unutarak yedim. Unuttum.
O yüzden orada bir yarım saat diye düşünüyorum da sonra acıdım. Dedim insanlık hali unutur falan. 10 dakika öyle kalacak arkadaşlar. Ben de burada kendime set çekeceğim demirden.
Ya Allah Allah.
Aa, yemeden önce düşünecektin. Özür dile lan.
Özür dilerim ama unuttum zaten.
Benden değil, seyircilerden özür dileyeceksin. Bu bizim sözümüzdü yani kanala başlamadan önce.
Özür dilerim arkadaşlar.
Sana da yapmayacağım set.
Unuttum.
Orada kalacaksın hadi.
Benim yemeğim yok. Ben burada açlıktan öleceğim ben. Bana yemek lazım.
Tamam, orada kalacaksın. Ben biraz madene gidiyorum, sen orada kal. Tamam, şimdi sus. Bu saatten sonra kamera modu seni birkaç dakika gösterecek. Öyle değil ya, romantik ol biraz ya, deniz manzarasını izliyormuş gibi. Hatta dur ben shader'ı da mı açsam?
He tamam.
Arkadaş FPS'im 40'tan aşağı düşmüyor ki. 40'tan yukarı çıkmıyor ki.
O sen misin? Dur Z. Uyu zoomluyorum seni şu an.
Ben C ile zoomluyorum. Kıskan.
Benim FPS düşmesin diye ben çarkları 14 yapmışım. Denizi izleyemiyorum.
Lan burada domuz eti var. Hayır. Hayır. Geber.
Aa sen de aldın. Sen de aldın.
Yemedim ama.
Sen de aldın.
Yemedim. Yemedim. Sen yedin.
Bana ne? Bana ne?
Sen yedin oğlum.
Envanterine geldim geldi.
Sen direkt yedin.
Envanterine geldi. Yani
Ben sen miyim? Ben sen miyim?
ya yanlışlıkla yedim. Yanlışlıkla yedim.
Yemeseydin. Neyse tamam, şimdi kamera şeyini kapatıyorum.
Anne çok pis, pis mi? İneyim mi artık?
İn. Hayır. Ben yukarı çıkayım dur. Dur ben bir yukarı çıkayım, yemek alayım da senin gibi domuz eti almayayım. Ona bir dikkat edeyim.
<laughs> Allah Allah. Özür dilerim, özür dilerim. Bir daha yemeyeceğim.
Benden değil, seyircilerden özür dileyeceksin.
Diledim ya daha ne dileyim.
Cezam bitti.
Özrün kabul edildi kral.
Okey. Bir daha yemeyeceğim.
Al atla.
Ben tekneyle emelci yaptım zaten, sağ ol. Bunları topluyorum.
Yemeğim nerede yemeğim? Yemek yok. Oğlum madene gideceğim, yemeğim yok.
Hepsini biri almış, acaba kim aldı?
Bilmiyorum. Büyük bir ihtimalle Bilal aldı arkadaşlar. Önceki bölümde o da vardı.
Bilal önceki bölümde şey dedi ama. Alperen neden bütün tavukları aldın dedi. Bilal bu videoyu izlemeyecek mi?
İzlemez. Bilal'i banlayacağım kanalına. Bütün
<laughs> Önceki videoyu izledi mi?
Bilmiyorum, belki izlemiştir.
Hiçbir sormaz insan, bir sorardı.
Ya bir şey diyeceğim. Buradan ben madene girmeyeyim. Başka bir yerden gireyim ya. Su burası.
Oranın madeni çok iyi ama.
Ama sudan aşağı inmek sıkıntı, anladın mı?
Anladım da. Neyse sen bilirsin.
Oğlum suyun altı. Tamam. Oğlum balta yapmamışım lan. Hayır.
Şimdi ben bir yemek toplayayım. Şey
Falan da yapalım. Ya da ende şey yapalım.
yapacağız zaten.
Minik bir enderman falan.
Темная ночь, только
Lan!
Şaka.
Oğlum altıma delik kazıyordum. Yukarıdan creeper atladı.
Eve çok uzağım.
Tamam. Hadi ben gidiyorum selametle. Şimdi. Şuradan gitmiştim ben. Şuradan gitmiştim. Hayır hayır hayır. Hayır yapma bana bunu.
Creeper patlattıysa gitmiş olabilir eşyalar.
Hayır ya. Yo gitmedi, ben gördüm.
<laughs> İnandırıcılık seviyesi.
Hayır. Ben altıma delik kazıyordum. Nerede kazıyordum ya?
Haydi bakalım.
Altıma delik kazıyordum lan ben.
Ya nereye gittin ya? Ah buldum lan galiba. Buldum.
Oh,
Oh vallahi buldum. Hiçbir eşyam da gitmemiş. Oh.
çok şükür.
Lan deri botum falan yok. Ha buradaymış. Abi şükran ya.
İnekler hep gitmiş yalnız. Hiç inek yok buralarda. Hep koyun, domuz, tavuk.
Ama eşyalarımı buldum ya. Ben daha hiçbir şey istemiyorum aga. Altıma kazmaya devam et.
İyi yemek getirmiyoruz.
Ya yemek getir ay. <laughs> Ben böyle altıma kazıyorum ama çıkar mı maden?
İnek buldum. Var mı benden mutlusu? Hem de 3 tane. Oha 4 tane.
Oğlum ben maden buldum da açlıktan öleceğim ya. Bir de elman var mı elma?
Ben sana getiririm yemek.
Elman var mı? Bayağı altınımız oldu.
Yok.
Altın elma yapalım olmalı.
Yok ama kasabilirim elma.
Kasabilirsen iyi olur. Makas falan yok. Hatta makas yap sen.
Kendimi yaktım.
Makas yap, evlerin dekorunda kullanırız.
Feci kendimi yaktım ve ölüyorum. Oh.
Ne yapıyorsun ki sen çakmakla yemek mi topluyorsun?
Lavla topluyorum.
<laughs> Çakmak yapsana oğlum.
Ve şu an bütün orman yanıyor benim yüzümden.
Neyse başka bir yere yerleşeceğiz zaten.
İneği yakacağım diye kendimi yaktım.
Başka bir yere yerleşeceğiz zaten. Elitramız olsa ne güzel olur.
Bayağı tekneyle gidelim. Tekneyle açıklığa ulaşınca ev yapalım ya. Benim aklıma çok güzel ev fikirleri var.
Hayır ben öleceğim ya.
YouTube'dan bakıp yapacağım.
Benim de var.
Çünkü ben bir bu yıldır değilim.
YouTube'dan bakmayacağım ben. Aklımda var benim. Ama güzel olur mu bilmiyorum.
Ben YouTube'dan bakacağım.
Elmas buldum. Güzel olur mu yani?
Ben de demir buldum.
Ha bir de bir şey yazmış.
Oha burada feci maden var. Bence benim yanıma gel.
Madeni boş ver. Ben elmas buldum baya.
Burada feci maden var.
Bir dur sesi karışıyor. İkimiz aynı anda konuşmayalım.
Hı.
Biri bana şey yazmış. Abi farklı oyunlar oynamayacağım. Arkadaşlar kategoriyi çok değiştirmek istemiyorum. Ben zaten Minecraft dışında başka oyun da çok oynamıyorum yani. Gerçi telefondan işte Fox'ya varsa oynuyorum. Yoksa oynamıyorum zaten.
Belki PUBG yayını tarzı bir şey olabilir.
Aynen Supercell oyunlarını seviyorum yani.
Belki.
Hepsini değil de Hay Day falan oynuyorum. Hay Day Brawl Stars.
Ben sevmiyorum.
Clash Royale. Başka oynamıyorum ben. Bir de şey PUBG oynuyorum o kadar. Ama isterseniz Granny yayını falan çekebilirim yani.
Bir de ha, aynen. Bir de o var.
Oo, iskelet savaşı abi. Mısır falan çay getirin aga. <laughs> Oho. Evet. İlk alana Tahtalı Köy bileti hediye.
Sana geçen gün bir tane YouTuber'ın ismini atmıştım. Hatırlıyor musun? 400'ü 800 olmuş diye.
Oğlum bunlar lan. Evet ilk alana Tahtalı Köy bileti.
Hatırlıyor musun?
Oh. Tamam sen aldın.
Hatırlıyor musun?
Bekle dur. Şimdi seni Tahtalı Köy'e atacağım. Atma zamanı. Lan öleceğim. Öleceğim öleceğim öleceğim. Lan koş. Ah. Örümcekle iskelet savaşıyor şimdi.
Sen dedim duydun mu?
Bir daha bir daha söylesene. Dur şu an. Abi. Ne dedin? Bir daha söyle.
Hani bir tane QMC diye bir kanal vardı. 400 aboneydi ya. 800'e çıkmıştı adam.
Evet.
Hem 1K olmuş. Geçen ona yazdım. Dedim ki nasıl bu kadar hızlı gelişiyor? Seni bot mu basıyorsun? O da dedi ki YouTube dedi bir yerden sonra her gün içerik atmaya başlayınca fark ediyor dedi. Senin shortslar tutmuyormuş dedi. Sen de her gün at zaten ona yönelik videolar var dedi. Onu izleyerek de gelişebilirsin dedi.
2 günde bir atıyorum. Ne olmuş ki bunda?
Ama bilmiyorum.
Ben 2 günde bir atıyorum da öleceğim. <laughs> Abi yürüyemiyorum.
Boş harita var.
Koşamıyorum ya. Demirciden ne çıktı?
Söyledim ya elma çıktı, demir çıktı, bir de ekmek çıktı. Haritacı masasını alayım mı?
Tamam. Al bir elma güzel zaten çıkanların arasında. Oğlum ben koşamıyorum bile ya.
Haritacı masasını aldım. Bayağı sömürüyorum ben köyü şu an.
Ya şu sesi bir ayarlayamadım ha. Abi koşsana ya. Koşamıyorum ya.
Ay inekler niye yanmıyor?
Köy buldum lan. Açlık varım iki. Hayır.
Vallahi yanına da gelemem ki feci uzak çünkü.
Sen nereye gittin ki? Ben, gel evi bir alak. Evdekileri. Gidelim başka bir yere yerleşelim, ev yapalım.
Aa, inek hariç her yere lav koydum yani. Koyun buraya gel.
Ya yapamıyorum. Üf. Ya abi yapsana.
Tavuk var. Tavuklar yanınca direkt ölüyor. Tavuğu gelmiyor. Onun için bunları direkt fırında pişireceğiz.
Pişir. Kömürümüz yok ya. Ben kömür alamadım. Of.
Tam eve aldım ben onu. 16 tane aldım ben.
16 tane iyi.
Sen çık oradan da sonrasına bakarız.
Abi düştüğüm hale bak ya.
Fakirlik işte ne yapacağım?
Aa evi buldum lan.
Ben de burada işte.
Ya bassana çana. Tamam. Evi ben alıyorum o zaman.
Evde de yemek yok ki.
Ben evi alıyorum direkt.
Eşyalar sığacak mı ki envantere? Kese vardı.
Aha mama.
Keseye koyarsın birkaç tane bir şey.
Mama getir bana.
Getireceğim bekle. Köyü iyice yağmalayayım da sonra arkamdan ağla.
Kese. Senin eşyaların da burada ya. Senin eşyaların da burada.
Benim eşyam mı varmış?
Ben bir şu çöpleri alayım aga. Çöpleri çöpe atalım. Kayrak taşlarını çöpe atıyorum. Normal taşları evde kullanırız diye atmıyorum, haberin olsun. Oradan izliyorum ki izlenme gelsin.
Ha mantıklı.
Keşke Minecraft'ta araba olsaydı ya.
Bir tane de fırın bırakayım mı şeye, Bilal'e? Kıyamadım.
Şey ya fırınlardan evin üstüne yaptığından yap.
<laughs> Ha tamam. Fırınların hepsinde mi?
He ya dört tane de olmuyor mu? Dört tanesinde.
Oğlum, umarım burada doğar ya.
İnşallah. Çok komik olur bu arada.
Evi şu an var ya şey yaptın. Sesin çok mu yankı yapıyor senin?
Tamam. Küçük. Şu an yok gibi ya.
Ya baksana.
Ben şuraları kırdım. Buraları.
Ha, tamam.
Sandığı bölüşelim direkt. Sandığı bölüşelim. Senin zırhlar nerede bu arada?
Ya ben çöp abi direkt al aga.
Bismillah. Var mı artan?
Ama
Yok.
yok.
O zaman tekne var bende.
Devam.
Direkt yolculuğa çıkıyoruz.
Tamam. Gel.
Üf.
Bilal'e bıraktığımız yere bak ya.
FPS'im düştü la.
Arkadaşlar bu dakikadan sonra Fox'a devam edecek kaydı, haberiniz olsun.
FPS'im düştü, dur bir dakika.
Benim FPS'im zirvelerde şu an ya. Şükürler olsun ya Rabbim. Allahümme ya Rab.
Ya benim 51'e düşüyor max da. Fark ediyor yani. İnşallah kayıtta öyle çıkmıyordur. Bir de ben ses kontrolü yapmadım. İnşallah benim sesim iyidir.
İnşallah.
Burada yol yok.
Arkadaşlar 2 saattir bir hata oldu benim PC'de. Yani üf, ben bayağı alıyorum yani.
Acaba şeyden mi ya, ben şey değiştirdim de. Şundan olabilir. Yok abi, OBS başlayınca oyun sıkıntı yani nanay. Kemiğin varsa köpeği alsana.
Kemiğim var mı? Hayır. Kemiğim yok. Bifteğim var ama.
O olmuyor maalesef.
Nerede ki?
Şurada bak.
<gasps> Sen ne kadar tatlısın.
Hay koynuna girdi bir de yerim.
Ben buna veriyorum. Bu yemiyor.
Ya neyi veriyorsun? <laughs>
<laughs> Ya bak ya editlemeyi ben yapınca böyle konuşuyorsun. Oğlum ben buna sağ klik basıyorum. Yemiyor.
Evcilleşmedi çünkü.
Evcilleştirmem için yemesi gerekmiyor mu?
Hayır, kemik yemesi gerekiyor. Kemik yedikten sonra evcilleşince et yiyor.
Oo, ben bir iskelet bulup geliyorum. Ben bu köpeği çok beğendim.
Ben de çok beğendim.
Hayır, bu köpek benlik aga. Sana beyaz köpek.
Niye? Ha,
Kıttır kıttır baby. Aa, çürük et.
şirketle olmuyor. Kemik gerekiyor.
Ama sonradan yediririm. Çürük et çok işe yarıyor köpeklerde. Aa, iki tane var. Biri senin, biri benim.
Bak burada da üç tane oldu.
Ne?
Aa, ya hayır.
Üçüncü kim?
Ben.
Aa, elma buldum. Aa, bir tane daha elma buldum.
Hadi hafiften yola çıkalım ya. Paylaşırız odunları zaten. Orada da vardır.
Bekle bro. Tamam. Devam ki. Ya şu köpeği alaydım ya.
Bu
Kayışım var mı? Kayışa gelir mi bunu?
yok. Buluruz ya. Hadi hadi gel. Ben odunları paylaştırırım. Bende var.
Köpeğim. Köpeğim. Yürü. Bir tane kemiğim yok ya. Aslında vardı da attım ben orada. Üf. Lan.
Lan
Vay çirkefe bak.
köpek koyunu öldürdü.
Yok.
<laughs> Ne bir hızlı. Beni takip ediyorsun değil mi?
Evi, evet evi yaparken kamera modunu açacağım ki şey. Öyle arkaya da müzik ekleyeceğim.
Ben çıkacağım ya. Sen evi yapmaya devam edersin.
Yani
Diyorum ya ben şeye gideceğim bugün.
baya güzel olacak. Tam da saat daha 12:39 oğlum.
Bizim kızlarla iptal oldu. Annemle gideceğiz.
Oy, bekle clutch yaptım.
Uy.
Hiç beklemiyordum var ya, net hasar yerim diye düşünmüştüm.
Tekne class zor bu arada. Kolay bir şey değil. Ben hiç yapamıyorum onu.
Ben Yusuf izleyerek öğrendim.
Kral ya. Koy şuraya şeyi tekneyi. Buradan dümdüz gidek. La dur.
La dur. Dur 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 baby.
Allah beni, Allah beni. Aa Yunus.
Bir dakika.
Ay. Uy, üf, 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 üf.
Ne oldu?
Kaskını zoomladım.
Ne?
Buradan hayır hayır şu taraf şu taraf şu taraf sağ sağ sol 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 ha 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 ha.
Enseme vur.
Sol sol ha ha
Oğlum başladığımız yere geri döndük.
harbi ciddi
Ya tekneyi bana ver. Clutch yapacağım. Teknemi ver.
la verdim ya.
Hani?
Baby.
Kemik. Ya köpeğim.
Kopen. Kopen mi öldü senin?
Kopen. Kopanik pizzası.
Kopen bir pizzası. Ay telif yiyeceğiz.
<laughs> Telif yiyeceğiz. Reklam değildir. YouTube abi telif atma please.
Sakın sakın bana vurma bak sakın.
Niye? Oy, doğduğum yere bak.
Ne yapman gerektiğini biliyorsun. Hop güm.
Abi bütün chest burada yani.
Burada senin kazman gibi bir şey var onu da al.
Sen eşya almadın şu an değil mi?
Yok yok. Gel. Gel gel bu tarafta buraya bak. Nereye gidiyorsun acaba?
Oğlum elmas falan vardı.
Gel gel şu kazmanı al. Ef ben al.
Ya bir dur, elmas falan var.
Ben aldım.
Oha bütün eşyalarım yok.
Burada hepsi burada.
Oğlum
Hiçbirini almadın. Hepsi burada.
hani nerede?
La hepsi bana geliyor.
Bir şey olmaz, sana gelse ne olacak, eve gidince bölüştürür.
Zırhların al diye dedim. Al. Bana bakarsan inşallah. Heh. Eksik bir şey var mı? Atayım hemen.
Bilmiyorum, benim envanter full doluydu yani.
Şu an benimki de dolu.
Tamam o zaman bir şey olmaz. Seninki dolu olursa yani sıkıntı yok. Benim envanterin yarısı boş ama.
Bir bak.
Bir sürü eşya var.
Tamam. Az önce benimki boştu. Şimdi benimki dolu, seninki boş. Kayıt alıyorum. Kayıt. Aa şey silmedim. Biz de çıkacağız.
Bekle, eşyalarım var. Abi bütün yemeklerim sende benim.
Ay, bir dakika aynen. Biftekler bende de diğerleri bende mi? Tam emin olamadım.
Tamam koyun eti var ben de o yeter. Sende kalsın onlar, boş ver.
Benim bıraktığım sudan gelmeye çalış. Aynen benim bıraktığım sudan gel. Alayım mı? Alayım mı? Gel artık. Ha.
Ya yürü. Teknemi ver.
Tekne, tekne, tekne yok bende.
Ha, var bendeymiş tamam. Abi benim envanter full boş yani.
Şimdi şuradan dümdüz gideceğiz.
Tamam kral anladık, sen tehlikelisin. Tehlikenin içinden geldin. En tehlikeli sensin.
Onun çıkartması var bende. Senden almıştım herhalde. Gel.
Evet. <laughs> Ben de Ramiz.
Ya iskelet iskelet.
Hayır yanma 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 yanma. Köpeğim iki tane kemik getiriyorum sana köpeğim.
Ben bura düz bura düzmüş baya.
Ben burada. Ben bekle. Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Yeah!
Al sana da getireyim kemik. Bir tane de oldu aslanım benim be. Canını yediğim senin.
Uy öldüreyim mi şimdi?
Hayır. En son öldürdüğünde ne olduğunu hatırlıyorsundur umarım. Kanalda yok.
<laughs> Hatırlıyorum. Aa dur buldum köpke buldum.
Kendi sunucusundan,
Köpke köpke.
kendi sunucusundan banlanmıştı arkadaşlar.
Aa benim olmadı.
Ya bu niye takip etmiyor beni?
Gelir ya. Köpke gelmedi bana.
Lan bu köpek bir de ağlayan türden.
Köpke gelmedi bana.
Onun köpek, benim köpek ışınlanıyor bana.
Sen neredesin ya?
Kopkem. Kopkem neredesin?
İsmin de görünmüyor.
Gel köpek.
Nereye gittin lan?
Senin görünüyor. La arkandayım.
Ha. Gel şöyle.
Benim kopkem var. Kıskan.
Ağlayacağım şimdi. Benimki gelmedi.
Seninki cahil çıktı. Benimki bir kemikte geldi. Gel.
Kral kral.
Lan dur. Köpkemi alacağım tekneye. Seni almayacağım.
Ya köpken ışınlanıyor zaten yürü. Allah Allah.
Köpkem. Ah. Ya canım benim. Canını yediğim.
Ya zaten nereye gidersek gidelim düzleştirip ve
Çürük etim var mı? Çürük etim var mı? Köpkeme vereceğim.
yok. Nereye gidersek gidelim zaten düzleştirip arttıracağımız için. Oha bura çok güzelmiş lan. Pleasure, pleasure var.
Sana bir şey diyeceğim ama kızma. Minecraft'ta ilk defa. Oo Pillager var lan.
Pleasure var.
Minecraft'ta ilk defa köpkem oldu biliyor musun?
Ya aynen. O çektiğimiz videoda da vardı.
Evet.
Şey vardı ya.
Bir de One Block oldu. Başka hiç olmadı.
Hiç olmamış olmuyor o zaman.
Bulma kutularını açsana. Kafalarına vur. Kırmızı yerlerine vur.
Aa köy. Köy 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 köy.
Oo oğlum köy baskın halinde lan şu an. Koş. Lan benim köpeğim nerede?
Ya benim Fulbright'ım niye kapalı?
Heh. Gel köpkem. Köpkem, köpkemi öldürür bunlar.
Öldürmezler.
Köpkem benim gel. Oh, çürük et. Köpkem gel. Köpkem. Köpkem nerede? Gel köpkem.
Abi çürüke çok işe yarıyor bu arada köpkelerde. Oğlum bu bizim köy la.
Hayır lan, ne alaka?
La biz burada oyuna başlamıştık. <laughs> Oyuna başladığımız yeri buldum. Hani kuyu falan vardı ya.
Ama ekmek vardı. Biz ekmeklerin hepsini aldık ki. Aa harbi o. Ağacı buldum harbi o.
Oğlum bizim eve geldim ben şu an. Çıldıracağım. Çıldıracağım ya.
Bura çok güzelmiş dedim bir de ya.
Ya sana bir şey diyeyim mi? Bizim evleri bu şeyin yanına yapalım. Bizim eski evin oraya.
Hayır hayır. Yok yok. Ora çok sıkıntı. Ben
Tamam gel şey değiştirelim konumu. Bizim evin arkasına doğru gidelim.
neredesin?
Evin oradayım bizim ev.
Ben evi bulamıyorum ki. Koordinat please. O başladığımız yeri buldum ya. Şaka gibi. Ha ben bizim evi hiçbir zaman düzgünce bulamadım yani. Ama başladığımız yere nasıl döndük ki biz? Bir sürü deniz falan geçti.
Ya döndük dolaştık geri bulduk. Abi çıldıracağım. Bu bölümde ev yapamayacağız böyle giderse.
Vallahi ya.
2,000 years later.
Bak şimdi buraya güzel. Ben açlıktan öleceğim ama köpeğim için istiyorum. Of çok güzel yer lan.
Tamam.
Ben şuraya yapacağım evimi.
O zaman ben de buraya yapacağım.
Şura. Bura benim. Bura benim. Benim yakınıma gel biraz. Çok uzağa gitme oğlum. Nereye gidiyorsun?
Ben şuraya... Oğlum şuraya yapacağım işte. Büyük olacak zaten.
Oğlum bak ben buraya yapayım sen oraya yap.
Tamam işte buraya yapacağım.
Gel yanıma nereye gidiyorsun?
La büyük olacak diyorum, buraya yapacağım.
Ya bir yanıma gelir misin? Bir kocaman yer var burada. Neyin kafasını yaşıyorsun? He? Bak burayı ben yapacağım.
Kaçta çıkacağız bu arada?
Orayı da sen yapacaksın.
Görüşürüz. Thanks.
Ya baksana bana.
Ya bakacağım, bekle. Hı.
Abi kayıttasın ya hani.
Hı.
Hı. Bak şimdi. Gel be. Senin evin buraya olacak. Buraya. Benim evim de buraya olacak. Bayağı bir yer var yani. Ben biraz toprakta kalacağım senin evin büyük olacak.
Ha, oraya yapayım işte. Biraz uzun olsun arası.
Orası uzun olmasın. Bir şey küreğini versene. Oğlum ben açımdan önce ta ne zaman dedim sana şey biftek ver diye.
Kopayım ya.
Haydi.
Konuş artık.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu bölüm bayağı güzel oldu, editlemesi falan. Üçüncü bölümde görüşmek üzere. Bir de köpeğimi, neyse, görüşmek üzere, bay bay.